15 milyar dolar. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı bir açıklamada hem de çok net bir ifadeyle son aylarda ülkemize 15 milyar doların üzerinde portföy girişi gerçekleşti ifadesini kullandı. Şimdi öyle bir fotoğraf var ki arkadaşlar, yani niye bunu konuşalım istiyorum. Çünkü sanki 2000'li yıllardayız. Bu devletlerin, yani yurt dışındaki ülkelerin yarattığı parasal genişlemeler, yardımlar vesaire bir sıcak para etkisi yapacak. Bu finans piyasalarında da böyle pazarlanıyor. Sıcak para etkisi yapacak. Biz tekrar paranın bol olduğu o 2000'li yıllara geri döneceğiz tadında bir pazarlama söz konusu. Bunun böyle olmayacağını hepimiz biliyoruz. Ekonomiyi yönetenler de biliyor. Fakat ilginç bir detay var. Bu 15 milyar dolarla bir şekilde sorunlar baskılanıyor ve halının altına süpürülmeye çalışılıyor. Ama halı çok dolu ve sırıtıyor. Bunu konuşarak başlayalım. Bu sahte cennet pazarlamasına. Sevgili Selçuk, bu hafta içerisinde, daha sonra geçtiğimiz hafta içerisinde sen de bunu sıkça anlattığın için seninle başlayacağım. Nasıl görüyorsun bu sahte cennet pazarlamasını? Sesini aç sevgili Selçuk.
Pardon, özür diliyorum. Sahte cennet pazarlaması sadece 15 milyar dolar üzerinden yapılmıyor biliyorsun. Yani enflasyon üzerinden yapıyor, işsizlik üzerinden yapılıyor, Merkez Bankası rezervleri üzerinden yapılıyor, kısa vadeli borçlar üzerinden yapılıyor, faizler yükseltiliyor, ekonomi harika, faizler düşürülüyor, ekonomi harika. Yani biz neyin ne olduğunu anlayamadık bir türlü. En son bence bu 15 milyardan çok daha ötesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın işletmelerle ilgili, esnaf, sanatkar ve KOBİ'lerle ilgili yaptığı açıklamaydı bence. Orada biliyorsun işte birileri geliyor bana etrafımda, şirketler sürekli kapanıyor falan diyor, dedi diyor. Ama rakamlar bunu göstermiyor diyor. Bu da aslında yine sahte cennetin çok net göstergelerinden birisi. Şimdi burada iki tane soru işareti var. Sayın Cumhurbaşkanı'na ya bilgi ulaştırılmıyor ya da ulaştırılan bilgilerin hiçbirini Sayın Cumhurbaşkanı önemsemiyor, kale almıyor. Yani bunların gerçek olduğunu düşünmüyor. Oysa sahiden şöyle bir sokağa çıkıp baksa onlarca, yüzlerce dükkan kapatılıyor. 15 milyar dolarlık Türkiye'ye portföy girişi olsa ne olur, olmasa ne olur? Sıcak para girişinden bahsediyoruz. Bu para girdiği gibi çıkar. Öbür taraftan bir başka veri var. Son 12 haftadır gelişmekte olan ülkelere sıcak para girişi yok, azalıyor. Türkiye de bunlardan birisi. Evet, ilk faiz arttırımları sırasında bir sıcak para girişi oldu ama ondan sonra bu çok hızlı bir şekilde düştü ve tekrar negatif ortama geçti.
Emlak yatırımları dışındaki, yani gayrimenkul satın almaları dışındaki doğrudan yabancı sermayeye bakıyorsun. Uzun yıllar sonra negatif ortama geçmiş durumda.
84.
Aynen. Bir başka ayrıntı, biraz önce söylediğim şeyi yarım bırakmamak açısından söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı rakamlar bunu göstermiyor diyor ama şimdi Cumhurbaşkanlığı'nın, yani Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın sunduğu bir raporu sizlerle bir parçasını okuyacağım. Çok da fazla kafa karıştırmaya gerek yok. Rapora göre Aralık ayı itibariyle kapanan şirket sayısı %43,6 oranında artıyor. Lütfen bir kez daha söylüyorum, dikkatle dinleyin. Kapanan şirket sayısı %43,6 artıyor. Açılan şirket sayısı sadece %8'de kalıyor. Demek ki ciddi bir şirket kapanması ya da firma kapanması, kepenk indirmesi durumu var. Öbür taraftan Esnaf Sanatkar Sicil Gazetesi'ne bakıyorsun. Sicil Gazetesi'nin verilerine göre 2020 yılı içerisinde 99.800'e yakın esnaf kepenk indirmiş ve sicilden düşmüş. Şimdi dediğim gibi ya bu rakamlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın önüne düşmüyor ya da düşse bile yok kardeşim böyle bir şey deyip o dosyaları elini tersiyle itiyor. 15 milyar dolar rakamının da ben böyle olduğunu düşünüyorum. Yani gelen rakamlar Sayın Cumhurbaşkanı'na söyleniyor ama giden rakamlar Sayın Cumhurbaşkanı'na söylenmiyor. Ya da Sayın Cumhurbaşkanı sadece gelen rakamlar kısmını okuyor. Giden rakamlar kısmına bakmıyor bile.
Güzel. Bunu Oğuz sana da söyleyeceğim. Selçuk'un söylediklerine bir ilave daha yapayım. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin verisine göre de yıllık ortalamada tamam birazcık durumu kotardık. Nispeten kotardık. Fakat Aralık 2020'yi baz aldığımda şöyle diyeyim, kapanan şirkette %221, kooperatifte %533, gerçek kişi ticarette %242 artış var. Yani bunu tartışmaya açacak bir konu değil bu. Yani rakamlarla ortaya çıkıyor. Ki bence bunun için rakamlara bakmana gerek yok. İki şeye bakacaksın. Sokak zaten bas bas bunu bağırıyor. İkincisi o kadar bağırmış ki mücbir sebep ve öteleme meselesini tekrar gündeme getirerek bugün hayata geçirdiler. Bu ya sahte derken bile çok üzülüyorum ama bunu da dile getirmek durumundayız. Bu sahte cennet çabasını sen nasıl görüyorsun? Şöyle bir ilave soruyla açmanı rica edeceğim. Ya bütün herkesin yaşadıkları gün gibi ortadayken, yani ben çok hastayken bana iyisin denmesini hem hani babadan da bilirsin, gerçi öyle şeyler yapmazdı rahmetli ama siyasetçi gözüyle biraz değerlendir, bir de ekonomist gözüyle değerlendir ne olur.
Oğul sendeyiz. Sesini açarsan sevinirim.
Sesim çok hışırtılı geliyor. Ondan dolayı duyamıyorum ben. Sesiniz çok hışırtılı geldiği için hiçbir konuştuğunuzu duyamadım.
Anladım. O zaman sana bir virgül atalım. İstersen şöyle yapalım. Sen bilgisayara geçebiliyor musun Oğuz? Mehmet sana bir yardımcı olsun. Bilgisayara geç bence. Çünkü ses gerçekten çok hışırtılı geliyor. Evet, böyle devam edelim. Şimdi Selçuk, buradan bir açalım. Başka noktalar da var. Bir detay daha var. Bak, reel sektörün bugün rakamları geldi biliyorsun. Biraz onları da açalım. Şimdi hizmet sektöründe bir %2,9'luk bir artış var. Ki hizmet sektöründe nasıl artış oluyor ben onu anlayamadım. Ama perakende ticaret azalmış, inşaat azalmış. Bunlar yani bir de çok sembolik azalışlar ha. Yani öyle çok ciddiye alınacak bir azalış da değil. Fakat mesela hizmet sektöründe nasıl bir güven artışı oluyor? Bunu biraz konuşalım. Artı mesela gelecek 3 ayla ilgili bir olumlu tablo, 0,2 puanlık bir olumlu tablo endeks ortaya çıkıyor. Fakat burada da aynı raporda çok ilginç bir şey var. Son 3 ayı soruyorlar mesela. Diyor ki sipariş gitti, mevcut ciro gitti, sermaye <laughs> yatırım malları azaldı diyor, ihracat siparişleri azaldı diyor. Peki bu fotoğraf içerisinde önümüzdeki sürece nasıl güvenle bakıyor sektör? Ben de bunu anlayamadım. Bunu biraz konuşalım. Çünkü çok ilginç bir durum var. Yani aynı bültenler içerisinde, aynı anda açıklanan bültenler içerisinde bugün 3 tane veri açıklandı. Kapasite azalıyor. Sipariş endeksi azalıyor. Azalmış daha doğrusu. Geçtiğimiz 3 ay felaket geçmiş ama buna rağmen gelecek 3 aydan ümitli. Güven endekslerine bakıyorsun. Reel sektör güven endekslerine de bakıyorsun. Hizmet sektörü ki bence en çok canı yanan, onun güveni artmış, diğerleri çakılmış. Ya bu fotoğrafı biraz konuşalım. Yani ısrarla bu nasıl anlatılabiliyor? Tekrar dövize geleceğim çünkü birazdan ihracatı da açacağım.
Çetin, bütün dünyada şu anda hizmet sektörleri büyük bir sıkıntı içerisinde. Türkiye'de daha büyük sıkıntı içerisinde. Zaten özellikle hizmet sektörlerini ayakta tutmak için teşvik paketleri arka arkaya çıkartılıyor. Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da ve işte Rusya vesaire gibi ülkelerde. Bizde ise hizmet sektörü tamamen köşeye sıkıştırılmış durumda. Bu veriler açıklanırken iki önemli açıklama geldi.
Birisi hep bizim üzerinde durduğumuz hazine güvenceli krediler vardı biliyorsun. Bu kredilerin işte Haziran ayına kadar ertelenmesi meselesi. Neden ertelendiğini biraz sonra söyleyeceğim. Bir de mücbir sebebe bağlı olarak vergi geciktirmesi, vergilerin ödenmesinin ertelenmesi. Her ikisinin sebebi gayet basit. Birincisi vergi memurları esnafın etrafında dolanmaya başladılar. Dükkanlar kapalı olmasına rağmen, yani öde kardeşim vergini falan diye baskı yapmaya başladılar ve ceza yağdıracaklardı. İkincisi de bu kredilerin zamanı geldi. Kamu bankaları özelinde çok ciddi icra dosyaları oluşturulmaya başlandı. Yine bu konuyla ilgili. Dolayısıyla esnafın da sesi iyiden iyiye çıkmaya başlayınca dediler ki ya biz bu işi Haziran'a kadar erteliyoruz. İşte vergileri de açıldıktan 26 gün sonrasında beyan edebilirsiniz diye böyle bir şey yayınladılar. Genelge yayınladılar. Ama neye yarar bu? Hiçbir işe yaramaz. Yani sen hala borçları ertelemeye devam ediyorsun. Adamların esas sorunuyla ilgili hiçbir şey yapmıyorsun. Yani bırak destek olmayı, ekstra köstek pozisyonları yaratıyorsun. Yani şimdi bu adam dükkanını açamıyor. Muhtemelen işte bu pandemi dönemi bittikten sonra da büyük bir kısmı açamayacak battıkları için. Diğer taraftan çoğunun elektriği, doğalgazı kesiliyor. Çoğunun. Yani insanlar ciddi anlamda sıkıntılılar. 750 lira kira yardımı yapıyorsun. Çoğu kişiye yardım etmiyorsun. Yardım ettiğin kişilerin 50-60 bin liralık kira giderleri var. Sadece elektrik, su, doğalgazları bile bu verdiğin yardımın çok altında kalıyor. Dolayısıyla iş iyice sarpa sarmış durumda. Yani bir devletin bu noktada yapacağı şey, eğer para veremiyorsa kardeşim, mevcut borçlarını en azından temizlemeli insanların ki geleceğe dair kaygıları olmasın. Yani vergi borçlarını silebilir, SGK borçlarını silebilir. Ha, ödeyenlerin ne suçu var? Ya kardeşim, ödeyenlerin bir suçu olması meselesi değil. Şu anda sen ödeyemeyenleri kurtarmaya çalışacaksın. Çünkü niyet kötü değil. Adam bunu bilinçli olarak yapmıyor. Ve bu bir kangren haline gelmiş zaten vergi borçları. Yıllardır yapılandırılıyor ve ödenmiyor. Ödenemiyor çünkü. Yani ödenmiyor demeyelim, ödenemiyor. Tablo böyle olunca da sıkıntı her geçen gün biraz daha büyüyor Çetin. Yani biraz önce söylediğim o Sicil Gazetesi'nde esnafların arka arkaya kapanıyor olması, 100 bine dayanmış olması, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın yaptığı işte Aralık ayında %43.6 şirket kapandı hikayesi falan bile bence çok iyimser rakamlar. Bunun çok daha ötesinde kötümser bir tabloyla karşı karşıyayız.
Ama nedense ısrarla üstü örtülmeye devam ediliyor. Örtülmeye çalışılıyor daha doğrusu. Ve bu yapıldıkça bence, çok özür dileyerek sözünü kestim.
Bu
Bu yapıldıkça daha da çok güven kaybediliyor. Şimdi gelelim sana güven endeksine. Ya hizmetler sektörünün bu kadar büyük sıkıntı yaşanırken, her taraf kapalıyken güvenin artması mümkün mü? Mümkün değil. Ha şunu söyleyenler olabilir. 3 ay sonra işte Türkiye her tarafı açacak, ondan dolayı rahatlayacağız diye belki soru bu şekilde önlerine sürüldüyse ve belli bir kesime sorulduysa onlar belki güveniyor olabilir. Ama gidip küçük esnafa falan sor, hizmet sektöründe olan restoran ve kafelere özellikle sor bakalım güvenleri artmış mı artmamış mı? Adamların bırak bugüne, yarına dair, geleceğe dair bile herhangi bir güvenleri kalmamış durumda. İmalat sanayi düşüyor. %75, yüzde değil, 75.4 puan seviyesine kadar gelmiş durumda. %100'lük bir kapasitenin yani sadece 75. O zaman nasıl oluyor da abi sen geleceğe dair umut besliyorsun? Konut sektörü bitmiş. Geleceğe dair umut beslemen mümkün değil. Sanayinin durma noktasında geleceğe dair umut beslemen mümkün değil. Avrupa her geçen gün, Amerika her geçen gün seyahat kısıtlamaları getiriyor. Kapanmalarını bıraktım, seyahat kısıtlamaları geliyor. Önce İngiltere açıkladı, arkasından Almanya açıkladı, şimdi ABD açıklıyor. Nereden turist gelecek babacan? Yani sana turist gelmeyecek. Turist gelmeyince nasıl senin hizmet sektörün ayağa kalkacak? Turizm sektörü hizmet sektörünün en önemli amiral gemilerinden birisi. Bütün bunları alt alta topladığın zaman demek ki abi birilerine, özellikle birilerine sorular soruluyor. O birileri de kendilerinin eline verilen cevapları söylüyorlar. Yani kendi cevaplarını söylemiyorlar. Onların eline de bir cevap tutuşturuluyor. O cevapları söylüyorlar abi. Başka bir açıklaması yok bunun.
bir detay daha verip Oğul'a döneyim. Kapanan şirketleri veya iş yerlerini hesap ederken gizli iflas halinde olanları da değerlendirmek lazım. Çünkü senin
Geldi mi sesim?
sanıyorum sesim açık değil mi Mehmet? Geliyor mu şimdi sesim? Şimdi geliyor mu arkadaşlar sesim?
Geliyor, bana geliyor.
Seni kapatabilmen için SGK'nı, vergini, her şeyini kapatman gerekiyor. Eğer yanında biri çalışıyorsa tazminatlarını ödemen gerekiyor. Hepsini geçtim. Odaya, esnaf odası olsun, ticaret odası olsun veya sanayi odası olsun. Birikmiş aidatlarını kapatman gerekiyor. Bütün bunları yaptıktan sonra örneğin ticaret odasına kapatmak için başvurduğunda da 2-3 yıl askıda kalıyorsun. Kontrol ediyorlar.
Anlatabiliyor muyum? Yani o kapananları bir de böyle yapmak lazım. Hiç kimsenin kapatmasını temenni etmeyiz. Fakat gerçekle yüzleşmemiz gerekiyor ki kurtarabileceklerimizi kurtaralım. Hadi bu sahte cennet ekonomisini dolarıyla, reel sektörüyle Oğul biraz da sen anlat bize.
Evet. Yani programın başında bir teknik aksaklık yüzünden sizleri dinleyemedim. Ama ben genel anlamda şöyle söyleyebilirim. Yani Türkiye ekonomisi şu anda sıcak paraya ihtiyaç duyan, o sayede anca gelirini giderini döndürebilecek bir durumda olan ekonomi haline geldi. Özellikle döviz rezervlerindeki azalmadan sonra sıcak paranın önemi iyice arttı. Son 3 ayda 15 milyar dolar sıcak paranın Türkiye'ye geldiği söyleniyor. Bu tabii ne kadar doğru bilemiyoruz ama faizlerin yükseltilmesiyle birlikte dışarıda negatif olan faizin Türkiye'de %17'lerle çok cazip bir noktada durduğu kesin. Bu faiz oranlarını verdiğimiz zaman dışarıdan <clears throat> para bulma şansımız olacaktır. Ama bu paranın maliyeti bize çok yüklü ve ciddi bir maliyeti var. Bu maliyeti biz ne kadar taşırız? Daha ne kadar yüksek faiz ekonomisiyle ülkeyi ayakta tutarız? Bu tartışma konusu bir olay. Sıcak para ekonomisine dönüştüğünüz zaman dünyadaki para piyasaları da sizi bir fırsat olarak görüp o fırsattan yararlanmak adına kısa vadeli bazı girişler çıkışlar yapabiliyor. Ama tabii böyle bir konumda olmak bir ülke için gurur duyulacak bir şey değil. Çünkü kendi üretimiyle, ihracatıyla ayakta duran bir ülke olmak bizim gibi kalkınmakta olan bir ülkenin ana hedefi olmalı. Biz üretim ve ihracatla ayakta duramıyorsak o zaman pazar olduk anlamına gelir. Pazar olan bir ekonomide de kalıcı bir büyüme, kalıcı bir kalkınma hamlesi sağlamak mümkün değildir. Bu gerçekler ortadayken şu anki halimize sevinmek de bence biraz tabii saçma bir olay haline geliyor. Biz ne zaman ki sıcak paraya ihtiyaç duymadan kendi gücümüzle ayağa kalkarız, o zaman ciddi anlamda Türkiye ekonomisi dünya çapında kale alınan, takip edilen bir ekonomi haline gelir. Ama bunu başarmak için önemli bazı sektörlerde ciddi bazı yatırımlar yapıp onları geri dönüşlerini almak lazım.
Bu sektörlerin de başında Türkiye'nin coğrafi avantajı ve konumundan dolayı tarım gelmekte. Ama biz tarım alanı, hayvancılık alanında hala yurt dışından ithalata dayalı bir modelle yürümeye çalışıyoruz. Hiçbir şekilde bunu bir kazanma fırsatı olarak değerlendirmiyoruz. Yani şu anda bizim tarım alanındaki dünyadaki en son teknolojileri kullanan ve o teknolojiler sayesinde anormal yüksek üretimler yapan ve bunu ihraç eden bir ülke olmamız lazım. Bunu bizi yönetenler de biliyordur büyük ihtimal ama işte bu hamleleri yapmıyorlar ya da yapamıyorlar. Artık hangisi onu da ben tam kestiremiyorum. Ama bunun gibi başat 5-6 tane önemli sektörde ciddi ataklar yapabilsek o zaman işte o dış ticaret açığı dediğimiz olay gerçekleşmeyecek. O zaman da yurt dışından yana yakıla sıcak para arayışına girmeyeceğiz.